Bu iktidar on sekiz yıl boyunca ne kadar çıkmaz sokak varsa hepsine girdi. Ve tüm dünya büyürken Türkiye'nin geliri on sene öncesine geriledi. Bugün milli gelirimiz iki bin on senesiyle aynı. Gelirimiz artmadı ama giderlerimiz katlanarak arttı. İktidara geldiklerinde otomobil alınan parayla bugün ancak üç tane yeni model telefon alınabiliyor. O parayla bugün iktidara geldiklerinde bir otomobil alınan aynı parayla bugün bilgisayar satılıyor, bilgisayar. Geçen sene yirmi dört lira olan bir ürünün fiyatı bugün otuz altı lira olmuş. Sorsan enflasyon yüzde on dört. Kendilerini kandırıyorlar, bizi de kandırabileceklerini sanıyorlar. Oysa partili damat ekonomisinin gerçekleri çok başka. Aylardır yollardayım. Sokak sokak geziyorum. Esnafla oturuyorum. İşsizlerimizle konuşuyorum. Çalışanlara bir dokun, bin ah işit. Nevşehir'de masamıza gelen çiftçimizin anlattıkları yürek dağılıyor. Gübresi, mazotu, tohumu derken mahsulü sattığında cebinden para ödemezse durumu iyi. Kapısını çaldığımız esnafın ilk cümlesi birçok gün siftahsız kapatıyoruz oluyor.